İçim parçalandı. Bundan uyandım. Şimdi karnı aç büyük ihtimalle kapıma dayanmış. Nasıl geri çevireceksin ki? Üstüme gidip çıkacağım. Kapıma dayanmış. Ben ne yapayım buna ya? Kurban olurum sana. Tamam, geliyorum. Bahçeye çıkacağım. Hera böyle bekliyor. Kedi geldi. Aldım şimdi. Sıcağı getirdim. Mırıldamaya başladı. Yemek vereceğim Hera'nın yemeklerinden. Bu güzel vicdanını yerim ya. Arkadaşlar o da üzülüyor kedi için, ağlıyor ya kedi. Kedi maması yok mecbur. Düşünsenize çok çaresizsiniz. Biri sizin yardımınıza koşuyor. Bebek geldim bebek. Bebek yardımına geldim. Arkadaşlar yedi yemeğini şu an kendisini temizliyor. Bir rahatladı sanki. Kör kedi gerçekten elimi çok perişan hale getirdi. Bakar mısınız? Durduk yere saldırdı bana. Bakar mısınız? Benim evimde kendi evimmiş gibi takılıyor.